Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle yeni bir etkinlikle daha birlikteyiz. Bugünkü etkinliğimizde hem matematik etkinliğimiz, hem dikkat çalışmamız, hem de nefes çalışmamız var. Benim burada daha önceden hazırlamış olduğum küçük kalpler var. Üzerlerinde rakamlar var. Bu rakamları pipet ve nefes yardımıyla alıp üzerine koyacağız. iki ise ikiye, üç ise üçe. Hangisi ise onun üzerine. Bunu bir anne, annemizin ya da babamızın, bir büyüğümüzün yardımıyla yapabiliriz. Şimdi başlayalım mı çocuklar?
Bir, üç, iki, beş, dört, iki, üç.
Evet, bu kadar çocuklar. Bir dahaki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.